Günaydın.
Günaydın Münevver ablam.
Günaydın.
Günaydın Münevver Hanım, hoş geldin. Oo, hayrola ne getirdin bize?
Sıcak sıcak börek. Afiyetle yiyin.
Ne zahmet ettin. Oğlum bir yardım edin bakayım. Al şunu.
Oo Münevver ablacığım teşekkür ederiz.
Sağ olasın, afiyet olsun. Ay hiç zahmet olur mu? Sen o gün o kadar zahmete girerken iyiydi. Ya bir de nasıl utandım ben senden. Bir durumu izah etmek istiyorum. Meğer durum çok farklıymış.
Ya dur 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 konuşuruz. Sen şöyle geç. Gel. Geç geç. Oğlum o börekleri tabaklara koyun. Bir de çay demleyin hadi bakayım.
İşte güvenlik müdürü olmuş iyi bir fabrikaya.
Hmm. E güzel aferin.
Arabayı da istemiyor. Şirket altına araba vermiş.
Aa. E arabayı sen kullanırsın o zaman.
Ya o da öyle dedi.
Hmm.
Kadir abi dedi, sana bir hoca bulsun dedi. Ders alırsın, sonra da ehliyet alırsın dedi.
Hoca mı bulsun dedi. Ne hocası Münevver? Bak ben şimdiye kadar yirmi kişiye araba kullanmayı öğrettim. Hiçbirinin tek bir kazası yok. Maşallah.
Maşallah. Ama ben sana zahmet vermek istemem. Ya nasıl olsa hoca falan bulunur. Acelesi de yok ki.
Kadir! Kahvaltıya gidecektik hani, niye karnını doyuruyorsun?
Ee, benim akşama kalabalık misafirim var da e, işler birikti evde. Ben gideyim şimdi. Sen bu tepsiyi falan çocuklarla gönderirsin, tamam mı?
Ya.
Tekrar çok teşekkür ederim Kadir Bey her şey için.
Konuşuruz o zaman.
Konuşuruz. Size de afiyet olsun.
Ne haber abla?
İyilik işte. Ne olsun? Aç mısın?
Yok değilim. Sen yedin mi bir şey?
Yok. Yemedim ama canım istemiyor.
Anlaşıldı. İkimiz de kötü bir pazar geçirmişiz.
Bir şeyler yiyeceksen ben bir yumurta kırayım sana.
Yok yok hiç zahmet etme. Ama sen böyle aç aç oturma ya. Bir şeyler ye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.